Burada bulunanlar bulunmayanlara söylesin. Duydum ki kendinize meclisler kurmuşsunuz. Ve bu meclislere sadece kendi arkadaş ve yakınlarınızı kabul ediyormuşsunuz. İnsanlar artık bu falancanın arkadaşı, bu falancanın meclisinden demeye başlamış. Herkes kendi meclisindekiyle arkadaşlık yapıyormuş. Korkarım ki bu senenin sonunda insanlar ayrılacak. Gruplara ve milletlere bölünecek. Her grup kendi grubuyla sevinir. Müslümanların başına bir iş geldiğinde veya dara düştüklerinde ise her grup kendi meclisine gidip kendi arasında görüşünü bildirecektir. Şunu bilesiniz ki, vallahi bu tutum dininiz için, şerefiniz için ve aranızdaki birlik için uygun bir davranış değildir.
Evet, evet vallahi.
Sanki sizden sonra gelenler şunu diyecektir. Bu falancanın görüşüdür. Böylece İslam'ı parçalara ayıracaklar. Ta ki özel gruplar çoğunluğa karşı söz sahibi olana kadar. Böylece cahiliye dönemine geri dönülmüş olacak.